Evet usta. Makinamızdaki sorun nedir?
Makinamız Yuki Special. Makinamızda teknik arıza var. Zikzakları çalışmıyor. Ayakları bazen kaldırıyor, bazen kaldırmıyor.
Tamam, bir deneyelim.
Kısacası sadece dikiyor. Şimdi ayak kaldırmaya çalışıyorum.
Tamam, dene.
Çok zor. Bazen kalkıyor, bazen kalkmıyor. Şimdi de kalkmıyor daha doğrusu.
Ama zikzakları hiç çalışmıyor gördüğüm kadarıyla.
Zikzakları hiç çalışmıyor. İleri atıyorum.
Şu an zikzak bas geri, bir çalıştı.
Şimdi geri bastım. Aynen. Bir çalıştı ama zikzakları.
Tamam, şimdi tekrar başla.
Şimdi tekrar. Şimdi basmıyor.
Şu an çalışmadı, basmadı.
Aynen, şu an basmıyor.
Şimdi tekrar çalıştır öne doğru.
Tekrar çalıştıralım.
Ayakla mı kalkmadı?
Ayak kalkmadı bu sefer.
Tamam. Zikzak atmadı değil mi şu an? Yok.
Zikzak atmadan başlıyor.
Evet. Bir atıyor, bir atmıyor. Dengesiz çalışma var yani.
Aynen, bir an dengesiz çalışıyor.
Peki ne yapacağız şimdi? Arızamız nedir?
Arızamız teknik bir arıza. Kartlarımızı söküp bakmamız gerekiyor. Şimdi kartlarımızı,
Evet, o zaman başla bakayım. Sök bakayım kutuyu. Evet, kutuyu mu söküyoruz şu an?
evet, şimdi kutuyu söküyoruz. Bize gelen hiçbir makineyi biz arızası olsun olmasın bakımını yapmadan hiçbir şekilde satmıyoruz. Çoğu makineler zaten arızalı geliyor. Ama arızası gözükmese de motor ısındıktan sonra bazı makineler arıza geçiyor.
Değil mi? Bak, çok hassas bir noktaya değindin.
Aynen, bazı makineler arıza kendiliğinden arıza geçiyor.
İlk verdiğinde hiçbir sorun yok. 2 saat sonra makine ısınınca bir sıkıntılar yapmaya başlıyor.
Aynen. Biz o yüzden saatlerce burada dikiyoruz. Ona göre bakıyoruz. Veya bazen direkt söküyoruz.
İyi bakalım.
Şimdi
Hadi sök sen şimdi onu.
şeylerimizi sökelim.
Evet. Çıkarttın mı kartı?
Şimdi kartımızı çıkarttık tabii ki de. Böyle 5-10 dakika bir zorladım makineyi. Hiçbir şey gözükmedi. Sonradan böyle arıza vermeye başladı. Yazıyor. Sonradan böyle arıza verdi. Ustam biliyor arızayı, söylemiyor ama.
Söylemem. Her doğru her yerde söylenmiyor biliyorsun.
Önce bir avometre.
Metreyle ölç bakalım.
Yani. Evet, şimdi kartımızı söktük.
Bu makineyi hangi ölçünde tutuyorsun?
Diyot ölçümünde şunu da tutuyoruz.
Evet.
Şimdi parçalarımızı tek tek kontrol edeceğiz.
Ama göster onu. Orta ayağı hangi kırmızı ucu orta ayağı mı tutuyorsun?
Kırmızıyı ilk başta ortaya tuttum.
Tamam.
Şimdi ölçüyorum.
Sağlı sollu deniyorsun.
0, hiçbir şey gözükmedi.
Tamam. Şimdi diğerleri 700 ile 600 küsür gösterecek.
Şimdi diğerlerini 700'de,
Doğru mu? Dur önce bir baktıralım. Ne gösterdi? Bir ayak 600 küsür gösterdi.
aynen bir ayak 600.
Diğer ayağa geç. Öbür ayağa geç.
Diğeri de 700 küsür gösterdi.
Tuttu mu?
Tuttu.
791. Tamam. Bir de şimdi sağlı sollu tut. Bu bir bu tarafa. Bir de bu tarafa. Bak bakayım sızdırma var mı?
Burada yok.
Tutuyor musun şu an? Yok.
Tutuyorum.
Kısa devremiz yok. Tamam, diğerine geçelim şimdi.
Yok.
O parçamız sağlam.
Şimdi kırmızıyı ortaya tuttum.
Aynen. Sağlı sollu dene.
Sağlı solu denedim. Bunda sızdırma yok.
Yok. Şimdi orta ayakları ölç.
Şimdi orta ayakları ölçüyorum.
Orta ayağı ölçtüğünde ne tuttu? Ama kısa devre verdi. Sen mi çarptırdın?
Ben çarptırdım.
Tamam.
Bunlar da sıfır gösteriyor.
Tamam.
Heh, tamam, sonra da gösteriyor.
Yok, o bak 0.70'i sen mi verdin? Heh, tamam, 600 küsür.
Ben verdim, ben verdim.
O da sağlam. Tamam, diğerine geç. Şimdi bunları sırayla sabırla tek tek ölçeceksin.
Yerine geçelim.
Doğru mu?
Sabırlı olabilir miyim bilmiyorum.
He, ondan sonra ben o arızayı nokta atışıyla biliyorum ama hangi parça olduğunu. Seni deniyorum şu an.
Bunda da yok.
Hepsi aynı vermez ama kodlara göre değişir arızalar.
Fark ettim. Birinde farklı, birinde farklı gösteriyor.
Heh. Üzerindeki numara aynı diye aynı şeyi kodu vermek zorunda değil. Ancak dışarıda sökersen aynı kodu verir.
Burada da yok.
Sırayla git bakalım. Sabaha bulursun arızayı.
Evet, bu transistörlerimizde de bir hepsini ölçtük. Hiçbirinde bir arıza bulamadık.
Evet.
Şimdi bazı parçaları kart üzerinde ölçemediğimiz için parçalarımızı sökmemiz gerekiyor. Şimdi sökelim.
Sökmek için ne lazım sana?
Havya, pompa.
Pompa.
Aynen. Aynısı. Şimdi ben arızayı bulamadım. Sinan ustama bıraktım. O bulacakmış.
Şimdi bak, önce bunları bir sertleştiği için bunları bir yalandan yumuşatman lazım böyle. Yani tam tersi lehim sökeceğimiz yerde lehimlememiz lazım. Aksi takdirde bu açılmaz. Pompa bunu tutmaz bak. Heh. O cızırtıyı duyacağım bak. Duydun mu?
Duydum.
Heh. Şimdi geçelim sökme işlemine.
Hı.
Şimdi biz kartımıza baktık. Şüpheli gördüğümüz her parçayı değiştirdik. Hani sadece şu değişme, bu değişme değil. Şimdi bazı şeyler şapak pislik yaptığı için onları da güzelce bir selülozik tinerle yıkayalım ilacımızla. Şimdi inşallah taktığımızda ben çalışacağına inanıyorum. Makine aslında ilk başta çalışıyor ama 10-15 dakika sonra arızaya geçiyor.
Parça ısındıktan sonra.
Isındıktan sonra geçtiği için bu arıza kolay kolay bulunan bir arıza değil. Arabada olsun, şeyde olsun en zor arızalardan biri bunlardır. Ara sıra yapan arızadır. Yani komple kart yansa o arızayı bulur yaparsınız ama asla ara ara yapan bir arıza yapamıyorsunuz. Çünkü Nereden çıkacağı belli değil. Ama biz ne yapıyoruz? Risk almamak için elimizdeki bütün şüpheli gördüğümüz parçaları değiştirdik. Şimdi inşallah çalışacak. Ne diyorsun, olacak mı şimdi?
Olacak ya. Senin ustan var.
Olacak tabii. Olmayan makine yok. Olduramayan usta vardır. Bak bakayım.
Yani.
Evet. Büyük bir ihtimal o sen oluyorsun.
Yok ben olmuyorum ama.
Evet usta. Kutuyu topladın.
Suyu topladık.
Yerine taktın. Montaladın. Soketleri de taktın arkadan.
Suyumuzu taktık. Aynen.
Tamam. Şimdi çalıştır bakalım.
Şu ipimizi bir takalım. Yapabiliriz.
Şimdi önce bir ayağı kaldır bakayım, kalkıyor mu? Makine pozisyon seçti mi?
Ayağımız pozisyon seçti.
Seçti. Ayak kalkıyor. Ayağı biraz havada tut.
Ayağımız çok güzel kalkıyor.
Şu an inmiyor aşağı değil mi?
Aynen eskisi gibi inmiyor.
Tamam. Şimdi çalıştıralım makine. Zikzak atacak mı? Attı mı?
Evet, ilk başta zikzak atıyor.
Tamam, devam et.
Aynen.
En son zikzağını da attı.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Wiper'ın çalışıyor mu şu an?
Wiper'lar da çalışıyor.
Wiper'a bas. Pedala bas. Wiper çalışsın. Tamam. Wiper'ın da çalışıyor.
Hı hı.
Zikzağın da çalışıyor. En zikzağın da çalıştı. Oo, iyi maşallah.
Makine fişek ya. İp koparması yok.
Demek ki neymiş?
Dikmeyen makine yok.
Dikmeyen makine yoktur. Diktiremeyen usta vardır.
Diktiremeyen usta var. Makineyi şu an ısıtmaya çalışıyorum. Isınmıyor makine.
Sabaha kadar çalıştır, gene bir şey olmaz ona.
İsteyen bir konfeksiyoncu veya terzi iletişime geçebilir.
Şimdi işlemini yap, asıl etiket. Etiketimizi yapıştır.
İp koparma yok maşallah ya. Evet, şimdi etiketimizi de yapıştıralım. Tabii ki de bu etiketi gördük ama daha bir işimiz daha var. Makine daha bitmedi.
Neymiş o işimiz?
Tabii ki de ayaklar boyanacak.
Evet. Ondan sonra pırıl pırıl.
Ondan sonra istediğiniz gibi
Satın alabilirsiniz.
satın alabilirsiniz. Evet, ayağımızı da boyadık.
İyi, pırıl pırıl oldu.
Unutmayın, herkes makine satar ama herkes bu emeği verip bu şekilde bu makineyi diktiremez.
Bence de.
İşte biz bu işi yapıyoruz diyelim.
Bence de.
Bu makineyi de satılığa koyalım.
Bence de. Alan da gönül rahatlığıyla alabilir. Hiç korkmasın.
Aynen.